Milletimiz on dört, on sekiz, yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde bir kez daha kararlılığını haykırdı. Millet her iki seçimde de kazanımlarına sahip çıkma noktasında çok güçlü bir irade gösterdi. Terör örgütlerinden medet umanlara, emperyalist güçlere selam çakarak iktidar hayali görenlere milletimiz sandıkta çok esaslı bir ders verdi. İşte ana muhalefetin dün kongresi vardı. Bay Bay Kemal kime bay bay dedi? Edirne'deki terörist başı Demirtaş'a bay bay dedi. Kavala'ya bay bay dedi. Peki kongreyi kazanan zat, o kime selam verdi? O da aynen Selahattin Demirtaş'a selam verdi. Kavala'ya selam verdi. Al birini vur diğerine. Bunların birbirinden farkı var mı? Yok. Bunlar terör örgütleriyle beraber omuz omuza yürüdüler. Zannettiler ki terör örgütlerini yanımıza alırsak biz bu ülkede seçim kazanırız. on iki on üç seçim kaybettin. Hep onlarla beraberdin. Kazanan, sen de onlarla beraberdin. Şimdi önümüzde yerel seçimler var. Bu yerel seçimlere Rize olarak ilçelerimizle beraber hazır mıyız? Ana kademe kapı kapı dolaşıyor muyuz? Kadın kolları kapı kapı dolaşıyor muyuz? Gençler kapı kapı dolaşıyor muyuz? Ben otuz bir Mart'ta inşallah Rize'den tüm ilçeleriyle beraber çok güçlü bir ses bekliyorum. Şimdi Rize'de Rize Havalimanı'nı bizler yaptık mı? Rize'de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'ni yaptık mı?
Biraz sonra da oradayım. Genel kurul yapacağız. Hastanemizi yaptık. Şimdi de inşallah şehir hastanemizin ihalesini yapıyoruz. Ve böylece Rizeli şehir hastanesinde bütün sorunlarını ne yapacak? Çözmüş olacak. Okullarımız Fen Lisesi'nden Anadolu Lisesi'ne, İmam Hatiplere kadar hepsini artık burada görüyor mu? Burada eğitim öğretim ihtiyacını karşılıyor mu? Daha idealine, daha iyisine. Değerli kardeşlerim, bugüne kadar biz hep eserlerimiz ve hizmetlerimizle karşınıza çıktık. Hükümetlerimiz döneminde Rize'ye getirdiğimiz yatırımların şahidi bizatihi sizlersiniz. Şimdi Derepazarı'nda lojistik merkezini ne yapıyoruz? İnşa ediyoruz. Lojistik merkezimiz bittiği zaman Rize bütün ihtiyaçların yurt içinden yurt dışına, yurt dışından yurt içine bunların karşılanmasını da orada ne yapacak? Sağlayacak. Geçtiğimiz yirmi bir yılda Rize'ye yaptığımız yatırımların tutarı ne biliyor musunuz? altmış altı milyar lira tutarında kamu yatırımı yaptık. Laf değil, hizmet. Bu ana muhalefetin yavrularının burada herhangi bir hizmeti var mı? Öyleyse bunlara gereken dersi benim hemşehrilerim inşallah sandıkta en güzel şekliyle verecektir. Eğitimde iki binden fazla yeni derslik inşa ettik. Üniversitemizi kurduk. Yaklaşık altı bin kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları açtık. yüz on adet spor tesisi kazandırdık. Bütün öğretim üyelerine lojmanlarını Salarha Deresi'nin boyunda onları da yaptık mı? Yaptık. Sağlıkta dokuz yüz on bir yataklı on bir hastane dahil yirmi dokuz sağlık tesisini tamamlayıp hizmete sunduk. Şehir hastanemiz ile Güneysu ve Çayeli devlet hastanelerimizin ihale süreci şu anda devam ediyor. Çevre ve Şehircilik'te TOKİ eliyle Rize'de toplam üç bin yedi yüz kırk iki konutu tamamlayıp hak sahiplerine teslim etti.
bin yüz elli yedi konutun yapımına devam ediyoruz. Güneysu Millet Bahçemizi tamamladık. İyidere Millet Bahçesi'nin yapımı, Rize, Çayeli ve Pazar Millet Bahçelerinin projelendirme çalışmaları sürüyor. Kardeşlerim, ulaştırmada yirmi kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu toplamda, dikkat edin, yüz doksan bir kilometreye çıkardık. Ovit Tüneli'ni, İyidere İkizdere yolu ve Hurmalık tünellerini, Salara Tüneli'ni tamamlayıp trafiğe açtık. Denizin üzerine inşa ettiğimiz yıllık üç milyon yolcu kapasiteli Rize Artvin Havalimanımızı şehrimize kazandırdık. Şu anda yolcu kapasitesi gayet iyi ve yıl sonuna kadar bir milyon yolcu kapasitesine havalimanımız ulaşacak. Karadeniz'in lojistik üssü İyidere Lojistik Limanımızın yapımı sürüyor. İnşallah iki yıla kalmadan onu da bitireceğiz. Tarım ve ormanda Rize'ye üç içme suyu tesisi, yetmiş sekiz taşkın koruma tesisi ve on yedi hidroelektrik santral olmak üzere toplam doksan sekiz tesis inşa ettik. Çiftçilerimize dokuz milyar lira tutarında tarımsal destek verdik. Sanayi ve teknolojide şehrimize yeni bir organize sanayi bölgesi ve bir de teknokent kurduk. Enerjide Rize'ye, Güneysu'ya, Ardeşen'e, Çayeli'ne, Fındıklı'ya, Pazar'a, Kalkandere'ye, Derepazarı'na, İyidere'ye, Kendirli'ye ve Salara'ya doğalgaz arzını sağladık. Yıl sonuna kadar İkizdere'ye, seneye de Muradiye'ye doğalgaz arzı sağlamayı planlıyoruz.